Ben defterim var.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yok yok hiç düğün arabası.
Bugün sizlerle beraber Kurban Bayramı'na özel Goat Simulator oynuyoruz. Değil mi ki aşağı? Lan ne vuruyordu oğlum? Gene bana vurdu la. Bana bir şey olur. Kapını geçirdi, bana bir şey olur.
Aha düğün arabası.
Bana bir şey olur.
Önünü kesin. Camına vuran mı?
Oğlum bana da vuruyor oğlum. Deli misin lan sen? Şimdi sen bir tane tokat yerim.
Evleniyor ama mutlu değil.
Çıksın ben de ye.
Hele yavaş da gel.
Oh ne vuruyorsun lan?
Ve sabahın
Bana vurdu.
Düğünden sonra, düğünde, düğünden sonra gelin fenalaşmış.
Bana sana vuran çocuk gibi. Evet, ben buradan önce birazcık para çaldım.
Hastaneye götürdüler. Öyle değil.
Kim parasıymış? Birazcık parası. O yirmi T L, bunun ne T L olduğunu bilmiyorum. Galiba keçi T L.
Ne diyor ha?
Beni Finans Bank'a götürün.
Pazar peşin.
Sırf Kurban Bayramı'na özel oynuyorum. Et adam oynayacaktım. Et adam yüklenemiyor. Ama isterseniz olabilir.
Bizde bu şans varken valla dedem de orada oldu.
Evet.
Neyse. Alır da
Evet, yok.
Lan lan.
Buraya gidelim. Lambaları var mı gece? Gel gel.
Mahmut. Ben yine Mahmut.
Beyler ben sana gidelim.
Mahmut. Nerede? Oha. Mahmut. Evet.
geriye bana yapışması gerek.
Bakın.
Bir yerler diye fark ettim.
Evet. Şimdi bunlar Finans Bank'ta çalışarak ne işleri bak. Bak bak.
Finans Bank'ta
Bak. Evet. Bak bak. Kirli yatakta yatıyorlar. Ya da kirli.
Kuzey seni Finans Bank'tan çağırıyorlar.
Ne alaka?
Ay Nefret abla beni görmesin de kaldır şunu.
Bakın. Şuna bak.
Gel bize çalış diyorlar.
Kirli kirli yatak şeyinde yatıyorlar. Kirli yatak çarşafında.
Sen evde şey diyeyim senin bu istikbal, istikbal yataklarında değil.
Bakın.
Bir söyleyeyim mi onu?
O, o kakalıdır be.
Oo bizim evde istikbal yataklarında değil. Öf neler çıkıyor.
Ben Cumhurbankı Aydo'yu bekledi.
Eee.
Ben ona da bastan söylemesini bilirim.
Ana biraz bana biraz daha kurabiye ver. Ana biraz daha bana kurabiye verir misin abi? Ana abi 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 bir eldir abi bir.
İstikbal yatakları bilmem ne ki. <laughs>
Şu kimin jipi?
Gezer mi bu?
Belki Ahmet Bey de olabilir ha.
Bu pardon ben.
Böyle.
Orası belediye parkı ha çok öyle.
Hmm.
E, burada belediyenin
Abi park yani orası, restoran falan değil.
Deli ya.
restoran değil böyle şey banklar
Restoran değil işte yiyeceğimizi yemek.
Çardak falan.
Böyle piknik
Bilmiyorum.
alanı gibi mi?
Ha.
Tamam.
Ama yere de oturulabilir.
Yere mi oturuluyor?
Yere de oturulabiliyor yani.
Yok ya, banklar var.
Ben burayı dağıttım.
Kamelyalar vardı.
Beyefendi.
Vardı.
Beyefendi. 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 Ne lan ne? Sana zıkkım borçluyum he. Sana zıkkım borçluyum. Yemin et. Yemin zıkkım borçluyum sana.
Bence Ahmet Gil de orada.
Ama bu beyefendinin tipi niye böyle?
Hadi duran oraya.
Niye bana böyle gibi duruyor? Muhittin abi. Oh! Bunun tipi niye böyle?
Demeyiz ki orada ceza yazıyor.
Sana sorayım mı? Çünkü iki bela derisindeki yola gitmiş.
Şurada yoksa burada yenge bana büyük günah.
O yüzden de ona da çamur bulaşmış.
He, biz bu kenarı bulsak.
Yüzden çamur bulaştıktan sonra kurbağa zıplamış. Kurbağa zıpladıktan sonra yüzü dışarı sokmuş.
Burada milletin piknik bahçesi vardı.
Ondan sonra saçı böyle olmuş. Hep şekilde oldu.
Ben Allah'ına Mehmet'in arabası attım.
O zaman Muhittin abi doğru söyledin. Salladı ha.
Kapının önüne.
Ben babamı aradım bak kimse yok.
O zaman beyefendiye bir tane kola alalım. Ne istiyorsunuz? O zaman kendi kahve makinesi. Hem de özel yapılmış. Şu gazozu alıp kaçayım.
Hatırlıyorsun buradaki köpekler
Ama çıkmıyor ya şaka.
Yok gazoz. Gazoz mu kola mı anlamadım. Oo, ben gazoz almayacağım. Kola alacağım.
Yapınca çevirdi acaba o
Yere
Adamlar var.
de patlamadı. Gel bakayım kola. Oğlum çok iyi yapmışlar ha şunları. Na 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 beyler deresinde.
En sonunda payımızı alacağız güzel güzel güzel.
Bu ne lan? Super Mario'daki değil mi bu?
Sonumuz öyle görünüyor.
Super Mario'daki e, ne bileyim ona şey.
Niye böyle de?
Ee, ben başka
Yok.
ışınlanamadım.
Önümde geçiyorsak bak.
Aha tren geliyor. Aha.
Şu şuradaki park
Önce geziye gidelim.
Evet arkadaşlar şimdi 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 şunu bırakın
Tamam.
Bir sakin sakin.
buraya.
Ha?
Bakın.
Lan mezar.
Tamam, kolon patlamasın diye. Hayır hayır kolon. Kolon kolon. Şimdi şuraya gidiyoruz ve şurada iş çalışıyor. Ben bunların başkanıyım. Bunlar dedi, ben ne dersem onlar e, öyle yapıyor. Mesela kaz. Evet, kazıyorlar. Şişman. <laughs> Ne yaptığımı anlatırız ya. Ama ben kola içecek miyim yoksa ağzımla fırçayı mı çıkartırım? Hediye olarak birisine vereyim hadi.
Neyse. İşte bura benim çaldıklarımın köşesi. Ama ben buradan hep bir şeyler çalıyorum. Hep buradan. Hep sonsuza kadar ben şey. Oh. Gel gel gel. Oh, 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 oh.
Burada ne güzel eskiden araba sürüyorduk, sen hatırlıyor musun?
Oh, yavaş sürmedim be.
Şimdi süremiyorum.
Evet. Artık şehirde ne bulduysam onu şey yapacağım.
Kendi kendime hayvan olmaya başladım.
Mesela uğurlu çöp kutusu.
Çalışıyoruz oğlum.
Bir tane kedim vardı, onu da elimden aldılar.
Evet. Çöp kutusu. Bu çöp kutusu. Oğlum bu çöp kutusu bana lazım.
Mutlu, mutlu hayvan mahvoldu yemin ederim ya. Kucağımda ya.
Oh.
Gel yukarıdan gidelim.
Tamam. Artık tuvaletim gelirse bunun içine yap.
Bugün olmayız anne, merak etme. Bugün resmen yeşil utanmaz soktu kendini.
Aa, basketbol topu hemen çalalım.
Şurada dön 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 her yere
Kovayı da çalacağım.
ziyaret gibi.
Ne oldu, ayaklarımın yanına bir şey oldu.
Nereye geldin bizi?
Heh, yaman bir şey.
Ne öyle şu an?
Ben bir şeyler çalınca buraya getir.
Işığa mı bakıyorsun sen? Sen kırmızı ışığa mı bakıyorsun?
Mutlu mu bakıyor?
Evet.
Salaktır.
Kucağında genelde çocukları olur benim.
Aha, ben bir şey daha çalmışım. Bu da Çin parası. Bir yerinden buldum Çin parası. Unutmuştum ben bunu.
Bak.
Tamam.
Battal Gazi'ye gerek, Battal Gazi'ye.
Kol kola. Kola çalmışım. Ondan sonra basketbol topu iki, iki tane para çalmışım.
Bakayım. Şuna bakayım.
Evet, çok iyi. Herkes seviyor.
Açma açma kapat.
Ne oluyor?
Gerizekalı, hastanenin dibindeyiz. Burada bir sürü şu an yatan var koronadan.
Kovayı
E tam duvardan mı geçecek? Ne oluyor?
kovayı almayacağım, vazgeçtim.
Hava.
Evet. Şimdi Kurban bayramına özel uçuyorum. Ee, önce ne olacak? Duyduk, duymadık demeyin. Yani bir şey açılıyor.
Hastaneye yakın ha be.
Yani bir şey. Şöyle e, çok güçlü olanlar bir, bir yer, bir yer var. Güreşme bir yeri var. Eğer oraya gelirseniz kurbanlık etleri alırsınız. Ne? Kurbanlık et mi alacağım? Hemen büyüme yerine geleyim de büyüyeyim.
Oğlum gel.
Onları kazanayım. Kurbanlık etleri alayım. Ama paralardır. Oğlum ben paraları vermem, vermem paralarımı. Tam tam da bir sekiz yüz. Tam tam da Çin parasıdır.
Telefonu kırıldı.
<gasps> Açlar.
Aman. Boş yer de yok.
Şimdi ben öldürürüm onları.
Hı. Pek büyük oluyor.
Şurası boş ama orası da
Bunda da büyüyeceğim.
Duman duman.
Vallahi adam artık
Her yer dolu, hiç boş yer yok gayrı. Yerde oturuyorlar.
pantolonunu yani altına işer.
Şimdi bir tek Beyler Deresi.
Bir numara. Bak Mahmut. Bu da yürüyen Mahmut.
Aşağı kısımda yok mu acaba?
İzleyen Mahmut mu? İzleyen Mahmut. Aha. Bakalım gol olacak mı? Şimdi yaparım ki. Gelin bakalım.
Zaten masa olmak zorunda anne.
Tabii.
Masanın yerde yok.
Top gitti.
Yer bulamıyorlar, yere yapmışlar baksana.
Bu meşhur kurbanlık şey bulacağım.
Yer yok ya. Yoksa burası iyiydi.
Aa sana küfür.
Biz bir sefer Remziye'yle geldik.
<gasps> Bana ilk defa küfür çekebiliyorum.
Remziye kahvaltı hazırladı.
Ne küfür çektin lan?
Mutlucuğum valla et kokuyor ama ne yapamam.
Değil mi? Acıkmış mı? <laughs>
Aha buldum. Yo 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 yo. Aa destekleyen Mahmut. Benim mi ihtiyacım ne?
Neydi ya şey bulut. Buralarda yapmamışlar. Buralarda yok değil mi?
Evet, kurbanlık eti alacağım. Aa. O Mahmut. Oğlum bunun hiç şey yok.
Ne yapalım?
<gasps> Kurbanlık et falan bile yok. Seni kurbanlık edeceğiz.
Beyler Deresi'ne mi gidelim?
Ne diyorsun?
Mutlu gel buraya ama. Okuyacağım.
Ne diyorsun?
Kaldı orada.
Kurbanlık et falan yok. Lütfen paramızı gel. Lütfen paramızı ver. Paramızı ne ver? Parası geldim ben buraya. O zaman ver. Ver. Kral tacını. Vermem asla.
Rezilliğimize bak. Biz de bak niye bahsettik olaydın ne bu şey.
Oh yeah. Ne oldum ben? Aa.
Ne yapak Miraç?
Hayır gelme. Zaten beni topa çevirdin. Bismillahirrahmanirrahim. He deli. Oğlum. Mahmut. Ne yapıyorsun? Sen
Ne yapak anne? Evimize mi gidelim?
açıklayan Mahmut değil.
Şeye Beyler Deresi'ne bakmayacaksın mı?
Sen de.
Bakak mı?
Bir de oraya bak.
Sen de. Sen de.
Aklımızda kaldı.
Git bu topu git. Tamam. Yeah.
Aslında o şeyde Çamtacık'tan direkt çıkacaktı. Direkt Beyler Deresi'ne çıkıyor orası.
Evet.
Değil. Tamir etmeliydi direkt.
Şimdi bir yere gidiyoruz. Bir yer işte şurası. Bura bir yer. Bura bir yer apartman. O tren. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Oo, gel be gel be. Evet. Vagonu yuvama getireceğim. Oğlum bowling topu gibi yuvarlandım. Ana! Ana! Ana bak tren getirdim. Oo, uçan tren. Oğlum şu kolamlar da içeyim be. Oh. En sonunda. Her yerden her yere uçacağım. Aa! Oo. Oğlum düğme yerini niye getiriyorum ben? Al tamam al çubuk. Tamam şimdi çubuğu ne yapacağım? Adamın derisine
Gözüne bak Kuzey.
Aynen. Tamam. Şimdi adamlardan birini alacağım, cıvıl yapacağım. Sen çubukla kazan.
Altın rengi.
Senin adın artık çubuk kadın olacak. Senin küçülteceğim. Mini minnak minnoş olacak.
Bak ama evimizi kalacak.
Mini minnak olacak lan. Tamam mı? Tamam abi. Ama ben iki yolu yapamıyorum. Işıkları alınmayayım. Oğlum zaten senin işini ben yapıyorum. Ben yönetiyorum.
Kuzey camını kapat lütfen.
Oha, oha, elim,
Camını kapat oğlum. Ceylan yapıyor.
elim uçtu. Ah.
Geldi. Yeşillik.
Oh. Gel gel gel.
Ay karşıya bak Kuzey.
Nereye kaçıyorsun oğlum?
Değil mi?
Ne oldu?
Harika ya.
Gökyüzü ne güzel.
Oha.
Şuraya bak ya.
Arkadaşlar video bu kadar da abone olmayı unutmayın. Ben Aa!
Gibi görünüyor.
Aa! Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben öldüm, bay bay.